Azizlerin şehrine uzaktan bakmak bile ruhları titreştirir. Manevi havasını yudum yudum içmek gönüllere ferahlık verir. Gurur duyulacak muazzam bir tarihtir Elazığ'ın evlatlarını başı dik dolaştıran. Balak Gazi'nin şaha kalkmış atı, Elazığ'ın destansı hikayesinin giriş cümlesidir. Elazığlı gurur duyar bu memleketin çocuğu olmakla. Elazığlıdır bu memleketin havasını her soluyan. Çok uzaklardan gelen bir yabancı bile gönül kardeşidir onun. Bu vatanın evladı olan, bu mübarek bayrağın altında yaşayanlar için mesafeler önemli midir? Kardeşlik duygusu yakın eder her uzaklığı Elazığlı'ya.
Ben de bu dünyaya anam anam. Geldim geleli, geldim geleli, ah neden kanı gönül şad olmaz, ah benim.
Elazığ'a adım attığınız anda küçük bir şehrin büyük tarihi selamlar sizi. Tepede Harput Kalesi bütün ihtişamıyla konuşur adeta. Bir kentin hayatı nedir ki? Kendisinden başka kim anlatabilir geçmişini? Şimdisini ve geleceğini kendi tarihinin tanıklığından başka. Harput'tan başka kaç kent var yerin yüzünde ve altında? Hem kendisi olan hem de tarihinin tanıklığını yaşayan. Taşın tarihi Harput'un da tarihidir.
Ben gülsem de felek razı olmaz.
Cami ve türbelerin, medrese ve konakların, çeşme ve kervansarayların, keder ve sevinçlerin, hüzün ve neşvelerin, suyun ve toprağın, havanın ve ateşin tarihi Harput'un da tarihidir. Mevcut tarihi kaynaklara göre Harput'un en eski sakinleri M.Ö. 2000 yıllarından itibaren Doğu Anadolu'ya yerleşen Hurrilerdir. Hurrilerden sonra bölgenin Hitit hakimiyeti altına girdiğini görmekteyiz. Çok uzun sürmeyen Hitit hakimiyetinden sonra M.Ö. 9. asırdan itibaren Doğu Anadolu'da devlet kuran Urartular Harput'ta uzun süre hüküm sürmüştür. Bugün bile tarihi heybetiyle ayakta duran Harput Kalesi Urartu devrinin izlerini taşımaktadır. Kalede kaya içine oyulmuş merdivenler, tünel ve hücrelerle su yolu bulunduğu tespit edilmiştir.
Harput ve çevresi 26 Ağustos 1071 Malazgirt Muharebesi'nden sonra 1085 yılında Selçuklu Türklerinin eline geçmiştir. Bundan sonra İlhanlıların, Dulkadiroğullarının, Akkoyunluların, Safevilerin eline geçmiş ve nihayet 1516 yılında Çaldıran Muharebesi'nden sonra Osmanlı ordusu tarafından fethedilmiştir. Harput'un ilk Türk hakimi Çubuk Bey'dir. Artukoğulları devrinde adı hala Harput ve Elazığ'da anılan Belek, Balak Gazi'nin Harput'un yetiştirdiği en ünlü Türk fatihi olduğu bilinmektedir. Onun en önemli hizmeti Haçlı seferleri sırasında görülmüştür. Balak Gazi'den sonra 1185 yılına kadar Harput'ta yine Artukoğullarından gelen beyler hüküm sürmüşlerdir. Bu beylerden Fahrettin Karaaslan 1148-1174 yılları arasında Harput'ta hüküm sürmüş ve burada bulunan Ulu Camii'yi yaptırmıştır. Harput, birbirine benzeyen sebeplerle tarihe karışan birçok eski Türk şehirleri gibi nihayet terk edilmiş ve yerini bugünkü Elazığ'a bırakmıştır. Bugünkü Elazığ, 2. Mahmut zamanında 1834 yılında Şark vilayetlerinde ıslahata ve devlet otoritesini yeniden kurmaya memur edilen Reşit Mehmet Paşa zamanında halk arasında Mezra denilen şimdiki yerinde kurulmaya başlanmıştır.
Ben gülsem de kanlı gönlüm
Yeni kurulan şehir önceleri eyalet ve bilahare vilayet merkezi olmuş, bir ara Diyarbakır vilayetine bağlı bir sancak haline getirilmiştir.